Ya düş. Tamam abi gösterme kendini, gel. Abi buradalar. Tamam hepsi bak.
<laughs>
Al abi sen.
Abi A V M'si yok. Groza'sı var abi. sekiz x'i var. Groza'yı al abi gel.
Yok abi burada yok. M dört benim için daha iyi.
Gidelim abi. Abi bas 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 abi. Allah Allah adam. Lan nereden ateş ediyor?
Tepede. Ya düşme ya.
Abi bir an ışınlanıyorlar piyasaya.
Benim arabam var. Abi obüs dedin, ben seni obüslerin yanına getirdim. <laughs> Şurada bir boostumuzu fullleyelim.
Aynen abi. Bir de kullanılsa abi çok harika olacak.
Abi çok haksızlık olur o zaman da ya. Ya tamam bir noktada biraz şekilli, şükürlü bir şey olur ama düşünsene sen bir yerde cover almışsın, adam seni şeyde görüyor.
Abi. <laughs>
Valet'ten görüyor, seni direktmen bombalıyor.
Abi ama süper bir efekt olur abi ya. Muharrem amca hoş geldin. Yolların kaptanı Fatih gelmiş. Muharrem amcamız. Avusturya'da yaşıyor. Tır şoförü amcamız. Simge'nin babasıdır.
Hoş geldin, sefalar getirdin. Abi bin şu arkada yeşil bir şey yandı, fener yandı. Oradan da bir dürbün çıkartırsak.
Abi bende sekiz x var abi, vereyim sana gel. Ben kullanmayacağım, gel abi. Dur abi.
Yok yok sen Kar doksan sekiz mi var abi?
Dur abi dur dur. Olsun abi, dört x bana yetiyor abi, sen gel.
Burada.
Sen gel abi, al abi. Ben dört sekizi fazla çok yakın oluyor abi. Abi araba takılmış buraya. Heh.
Sen çıkartırsın abi. Dünkü arabayı çıkardın ya.
Aynen abi.
Gerisi yalan. Hadi gidelim köprü tutalım. Gelen olacaktır. Ki alanı buraya verecek abi. Köprüye geçelim köprüye. Ya da airdrop tepemize geliyor.
Allah. Nerede abi?
Abi seni dağıtmadı. Atacak sana at. Attı abi tam geri.
Düşman görüldü.
Abi yakıt bitecek bir saniye abi.
Bana sal istersen C'ye bas.
Makam koltuğuna geç abi.
Abi geçtim abi.
Adam buluruz diye drop kovalıyoruz. Drop'a kimse gelmiyor.
Ne istiyorum abi ya? Ben sağ solu kesiyorum abi, sıkıntı yok.
Tamam. Bu kadar yol geldikten sonra bir denize atmış olursa çok can sıkar ya. Gördüm.
Demek ki geldiğimiz yer değil mi bura abi ya?
Yok abi. O adanın diğer tarafında.
Abi
M iki yüz kırk dokuz var abimde.
kullan abi. Ama ben dipçiğimi aldım.
on üç kişi kaldı. Bana mı öyle geldi? Bir kasma mı oldu?
Abi hafif oldu evet.
Bir de bir etrafı süzelim abi. Abi ne yapalım biliyor musun? Köprünün üstündeki tepeyi alalım.
Düşman görüldü.
Alanın tam ortası zaten. Artık misafir kim gelirse.
Tamam abi. Ya misafir edeceğiz ya misafir olacağız abi.
Net. Biraz önce hem alanda iki kişi alacaksın. Hem düşmeyeceksin hem de arada kalacaksın. Büyük başarı.
Abi çok iyi oyundu biliyor musun abi yani. Hakikaten akıl dolu. Yani şartları zorladık gerçekten orada yani. Ben alana düşeriz diye düşündüm. Alandan koşanlardan faydalandık abi. Hayır, alan içinde bekleyen de vardı orada ama.
Bir ön tepeye gidelim değil mi? Bir ön tepeye.
Aynen abi. Çok açık görüş yok abi.
Hem yukarı ağaçların orası. Burası çok iyi.
Aynen abi.
Abi adamlar şurada pusu atmışlar.
Düşman görüldü.
Gördüm. Buggy geliyor. Ve onun karşısında da adam var.
Ne yapalım abi, sıkalım mı?
Yok yok beklesin. Gelecek o zaten bize.
Düşürdüler abi adamı zaten.
Yok düşürmediler.
Aynen abi.
Onlar yaşıyor hala.
Yok yok abi, buggy'deki buggy'li gidenleri taradılar abi. Buggy ile gelenin iki kişiydi. Arkada birinin ta- Aynen abi.
Ha, şurada adam bak gidiyor.
Taradılar, onun adamını kaldırıyor abi.
Bir saniye. Ve ikisini birden alırım böyle.
Helal abi. Şimdi köprüdekiler panik oldu abi.
E, köprünün tutulduğunu biliyorlar zaten artık. Abi köprüdekileri de gördüm. Buggy ile geliyorlar. Şuradalar şu anda tam olarak. Durdular mı?
Aynen abi. Şuraya sanki vurdular abi şuraya. Abi şu.
Tamam gördüm.
Abi benim görüşüm sıfır abi ya. Hiç göremiyorum.
Tam şurada. Kutuların arkasına buggy'nin tekeri görünüyor.
Sende sekiz var ya, ben göremiyorum abi. Ah bir susturucun olacaktı ki abi var ya.
Buggy'nin tekerini almaya çalışıyor. Evet onlar da arkaladılar. Sıfır gösteriş.
Acelemiz yok. Abi, abi nereden gördün beni? Allah'ını seversen nereden gördün ya? Abi böyle saçma sapan bir şey olamaz ya.
Sus. Sen nasıl benim abime sen benim abime nasıl sıkarsın?
Abi çok saçma ama ya. Hakikaten abi böyle bile bile böyle yani hakikaten abi hileciler ne kadar belli oluyor ya. Bu nasıl bir yani özgüvenle beni görüyorsun orada sen ya. Beni görme şansın sıfır.
Sıkıntı yok. Öyle hile kullanırsan böyle de tek yersin.
Yani abi çimenin içindeyim ayrı, ayrıca bir de otun içindeyim abi. Yani şuradayım abi. Şöyle duruyorum abi. Mümkün değil göremez. Aha, arabayla geçtiler abi. Şurada.
Enemies ahead!
Durdular abi.
Gördüm önümde. Şeyin altına geçiyorlar. Bir dakika abi. Bunlar farklı bir adam. Köprü altındalar.
Abi biri abi biri sıkıyor bana.
Geldiler solda. Tam geri abi, tam geri. Arkaladılar bizi.
Geliyorum abi.
Geldi tam önümde.
Geliyorum abi.
Aldım. Bunlar farklı abi. Motorlu da köfte oldu.
Dur abi.
Groza M iki yüz kırk dokuz var. Buna uzatılmış çekimler.
Şurada var abi adam.
Tamam abi, gösterme kendini. Gel abi, gel abi, gel abi.
Abi bunların var ya, ben şimdi bir şey diyeceğim, yayındayım ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Sakin, sakin. Sıkıntı yok. İki takım, bir solumuzda, biri sağımızda. Alan neredeyiz biz?
Abi geliyor.
Gelsin abi.
Yeter ya. Heh.
Abi bir arabada kişi daha aldım. Cover'da kal.
Abi ben kit basıyorum.
Ayak sesi.
Helal abi.
Temiz.
Bu alttaki gittim abi.
Bir ayak sesi daha.
Dur abi, ben şu tarafta bekleyeyim abi.
Yandayım abi. Abi şu tepeyi alacağız şimdi.
Hadi abi.
Çünkü adamların nerede olduğunu bilmiyoruz şu anda.
Aha gel. Geldin abi. Gökhan abi çok güzel gidiyor maçımız abi. Çok şükür. Abi araba... Ha.
Bir de şu kim kayayı koydu oraya? Yaparsın yok. Kask yelek durumun nasıl abi?
Abi yeleğimin bir seviyesi gitti abi. Ama kaskım üç seviye abi.
Tamamdır.
Ay senin koltuk gibi ya. Bir de koltuk alacağım Allah'ın izniyle.
Herkese.
Abi. Hacım abi.
Buyur abi.
Abi sağ taraftan tepe altını kontrol edeceğiz, gidelim mi?
Geliyorum abi.
Bir o susturucuyla sana sıkan vardı ya. Bir onlar kaldı. Onlar da büyük ihtimal bizi arkalayacaklar ya.
Evet, heyecan dolu bir maç arkadaşlar. Vallahi Beşiktaş Fenerbahçe maçı gibi. Abi evleri almamıştırlar değil mi bunlar ya?
Hiç bilemeyeceğim abi.
Dur abi şuna sekiz yapıştırayım.
Drop'a gitmiş olabilirler mi? Evet abi buradalar. Gördüm, kayanın oradalar.
Tam yer nerede abi, işaretler misin?
Abi şu anda işaretleyemeyeceğim.
Yok, yer olarak drop aşağısı mı abi?
Hepsi önümde.
Drop'un oradalar mı?
Hayır abi. Adamlar bak şurada.
Düşman görüldü.
Onu al abi hemen. Açıkta yere yatıyor.
Tamam abi, soldan yürüyorum abi. Bir saniye kalmış alana da ya.
Hadi ya. Ben düştüm abi. Adam bir tanesi tepe altında açıkta. Adam bak abi şurada.
Düşman görüldü.
Açıkta. Vur kafadan bir tane. Bir tane seti var zaten. Bir tanesi önünde kayanın arkasına bak şurada.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Gel abi beni al önce, beni al önce. O alanı düşürecek zaten.
Helal abime. Ne vereyim abime?
Son, son saniyede.
Ne vereyim abime?
Abi şu anda bir Türk kahvesi olsa.
Allah. Dur abi.
Bir kişi kaldı. O kayada. Bir saniye tatlım.
Yer oluyor.
Tamam.
Abi bir uzaklaş, şu arabayı bir patlatayım. Çünkü bize engel olacak şimdi.
Aynen abi, doğru diyorsun. Sürüngen mi bu abi?
Bilmiyorum abi şu an ne olduğunu tanımıyorum.
Aynen abi, sağ tarafta doğru duruyor ama nerede duruyor bilmiyorum. Dur abi, buna ben Kar doksan sekiz'e bir yoklama çekeyim.
Ben bir boost basıyorum abi. Sağına dikkat et abi. Sağına da hızlıca geçmiş olabilir. Ben görmedim çünkü. Abi şuradan ilerleyelim.
Düşman görüldü.
Tahmin ettiğim gibi bak sağa geçti.
<laughs> Güle güle.